Anadolu'nun göz alıcı hikayesinin başrolü binlerce yıldır sabırla bu topraklara can veren çiftçilere ait.
They feel hot, they feel the cold, they feel the rain, they feel the wind. And you know what I'll do? In respect to the farmers, I'll take off my tie.
Yani bu toprakların bir meziyeti var. Anadolu bu işin menbaı, başlangıcı, kaynağı.
Sosyoloji, matematik, fizik aslında hepsinin anası tarım.
Türkiye'nin fauna ve florası çok değişiktir ve bereketlidir.
Bu kelimelerle yatacağız, izlenebilirlik, sürdürülebilirlik, bu kelimelerle kalkacağız.
Başkasının felaketi üzerine saadet kurulmaz. Biz çok uzun zamandır doğanın felaketi üzerine saadet kurmaya çalışıyoruz.
Yaşlı ve bilge doğa bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor olabilir mi?
Bundan sonra tarımın geleceğinde salgınlara hazırlıklı olmak çok önemli bir yer tutacak.
Şirketlerin yönetimleri, üst yöneticileri şöyle düşünebilirler. Tarımın tanıtımına, tarım eğitimine fayda yaratabilmem için ben ne yapabilirim?
Tarımsız bir ülkenin geleceği karanlıktır. Bunsuz zenginlik olmaz.
Tarım bizim geleceğimiz.